Evet kıymetli kardeşlerim, şu an Hazreti Hamza Efendimizin, Abdullah bin Cahş, Hazreti Mus'ab bin Ümeyr, Uhud şehitlerinin bulunduğu Uhud'dayız şu an. Uhud'un eteğindeyiz. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bu mübareklerin şefaatine bizleri nail eylesin. İnşallah Yüce Mevlamız Celle Celaluhu Hazretleri gelemeyen kardeşlerimize de nasip eylesin. Uhud'dayız inşallah. Evet, kıymetli gönül dostları, Uhud şehitliğindeyiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcası Hazreti Hamza Efendimiz, Abdullah bin Cahş, Hazreti Musab bin Ümeyr, Uhud şehitlerinin bulunduğu güzel mekandayız. Ziyarete geldik şu an. Saatlerimiz gece 12.30-1 civarı. Uhud gece bir başka. Uhud'da canlar yandı. Uhud'da canlarını cananın yoluna vermeyi bir borç bilen samimi ashabın buradaki muhabbeti var. Rabbim inşallah bizleri bu güzel yere nasip eylesin. Rabbim rızasından bizleri ayırmasın inşallah. Rabbim inşallah sahabe-i kiramın başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolundan ayırmasın. Hazreti Hamza Efendimiz ve buradaki mübareklerin cesaretinden, samimiyetinden, ihlasından cümlemize nasip eylesin. Medine-i Münevvere'deyiz. Uhud'dayız. Uhud'un eteğindeyiz. Hazreti Hamza Efendimiz ve o şehitlerimizi ziyaretteyiz. Rabbim ziyaretlerimizi kabul eylesin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Evet, şu an değerli kardeşlerim, çünkü Rabbimiz öyle buyuruyor. Şehitlerin değil mi ölmediğine dair onlar diridirler. Sakın onlara ölü demeyin. İşte şu an cesaretiyle, yiğitliğiyle ünlü bu sahabe efendilerimizin huzurundayız. Yıllardır Medine-i Münevvere'de kalan değerli Yahya abimize inşallah şöyle bir dönelim. Çünkü o Medine'de, çünkü o Medine'nin kokusunu hisseden artık bir Medineli diyelim ona. Hoş geldin Yahya abim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Öncelikle bizleri Uhud'a şehitliğe getirdin. Nasıl bir duygu Medine'de olmak, akşamları Uhud'da bulunmak, buradaki atmosferden şöyle bir dostlarımıza.
Medine'de özellikle Uhud'da Uhud'da gece, yani aslında Uhud ziyareti gece farklı bir şeydir. İnsana verdiği duygu tamamen kalbe hitap eden, yani bedeninden böyle hissedilen bir ziyarettir. Gece ziyaretleri özellikle bunu geçmişte de çok yaşadık. Bugün sizinle beraber tekrar Rabbim nasip etti, beraber geldik.
Elhamdülillah.
Ve gelenlere de ben özellikle şunu istiyorum. Gece mutlaka Uhud'a gelmelerini ve Uhud'da görecekleri, görünmeyenleri mutlaka görürler.
Evet.
Kalpten hissederler. Biz bunu hissediyoruz. İnşallah onlar da hissederler. Allah ziyaretlerimizi kabul etsin. Rabbim tekrar nasip etsin. Gelmeyenlere de inşallah Rabbim hayırlı kapılar açıp da buralara gelip görmelerini Rabbimden
Niyaz ediyoruz.
niyaz ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun, sizden de inşallah.
Çok teşekkür ediyorum inşallah. Evet değerli kardeşlerim, İnşallah biz şöyle kısa bir İhlas-ı Şerif okuyalım. Sizler de ziyaret etmiş gibi hissedin inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati ya zel celal vel ikram. Okumuş olduğumuz İhlas-ı Şerifleri, Fatiha-i Şerifeleri dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Anlardan hasıl olan sevabı baştaki cihan serveri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hediye ediyoruz. Hasıl eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiram, çağrı yarı güzün hazretinin, ezvacı tahiratın ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Hasaten şu an mekanında bulunduğumuz Uhud şehitlerinde Hazreti Hamza Efendimiz, Abdullah bin Cahş, Hazreti Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh mecmain ruh şeriflerini hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bizleri rızana erenlerden eyle. Ya Rabbi bizleri razı olduğun kullar hürmetine nail eyle ya Rabbi. Bizleri ahiret sevdalılarından eyle. Bizleri dünyaya dalanlardan eyleme ya Rabbi. Bizleri son nefesimizde ya Rabbi imanın üzere yaşat, iman üzere hayatımızı devam ettir. Son nefesimizde o mübarek ve münci kelime Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Rıza lillahi teala. Fatiha.
والجميع المسلمين.